Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina Asylum oynayacağız. Hemen başlayalım. Medium'dan başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu evde Slendrina'nın annesi Slendrina var. Bu yarrak kafalardan bakalım kurtulabilecek miyiz? Böyle bir yere gelmişler arkadaşlar. Hastane gibi amına koyayım. Bizi de buraya yine tıkmışlar ama harbi sikeceğim bunları. Bir gün tutup var ya götten sikeceğim bunları ya. Arkadaşlar bunlar çok kaşınıyor. Bunların kafasını tutup duvarlara sürttüreceğim. Ondan sonra çekip haberlere atacağım. İnsanların içi rahatlasın amına koyayım. Yeter artık bu Slendrina ve annesini çektirdiği nedir yani insanlara kardeş? Hayırdır oğlum siz? Aha. Gördüğünüz gibi bu hayvan öküz nasıl geliyor amına koyayım. Elini kıvırıp götüne sokacağım. Aha anahtar buldum. Koş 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 koş. Bak dua et bu anahtarı götüne sokmuyorum bak dua et. Dua et senin de bir canın var amına koyayım. Amına koyayım bunun da bir canı var da amına koyayım. Can can değil ki ama hayvan gibi amına koyayım bu. Canını sikeyim senin ben. Sana can diyen maldır amına koyayım. Senin bence beynin yok amına koyayım. Amını sikeyim. Slender'ına bak sen de çıkıp duruyorsun. O annenle birlikte seni tutup sikeceğim ama harbi ya diyorum. Kaşınmayın sizi vururum burada ha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mallar çok kaşınıyor. Bir gün benden çok pis dayak yiyecek bunlar ama hadi hayırlısı diyelim. Koş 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 koş. Evet buraya da amına koyayım 6-7 tane kutu koymuşlar. Bunları kırıp kırıp götünüze sokarım şimdi ha. Yarram ne işe yarıyor bunları koymuşsun oraya amına siktim salağa. Burada da ne var? Yataklan çekmece var. Bunları koymaya akıl edebilmişsin. Bari o şeyler ne amına koyayım. Orada anahtar gördüm bu arada arkadaşlar. Alacağım. Onu da giderken alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet. Koş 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 koş. Bakalım bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Evet. Koş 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 koş. Şunu alalım. Çekmeceye bakalım. Koş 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 koş. Koş amına kodum koş. Aha ikinciyi bulduk arkadaşlar evet. İkinciyi bulduk. Bakalım arkadaşlar galiba 8 tane var. Oyunu ben daha önce oynamıştım. 8 tane bulduktan sonra oyun bitiyor arkadaşlar. Evet koş amını siktim daha hızlı koş. Öcü evindesin yarram bak hayvan biri geliyor karşıdan. Bu hayvana karşı kendini koruman lazım. Amını siktiğim hayvanı bu. Bak yine geldi. O pençe ananın götüne atacağım pençeyi. Yarram pençe atıp durma. Sikerim ananı şimdi ha. Burayı da kırmışlar. Şuraya saklanak. Yarram nasıl görüyorsun amını gözünü siktiğim nasıl gördün lan sen beni?
Amına koyayım, canavarın gözü bile bizden daha iyi amına koyayım. Bir dakika. Koş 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 koş. Aha, üçüncüyü bulduk. Şöyle bir fake atalım bu mala. Bu enayi kapıyı kapa, kapıyı kapa, ağzını siktim. Oha, kapıdan geçti yarrağa bak. Kapıdan geçti, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, çok az canım kaldı. Ağzına sıçayım, orada anahtar gördüm bu arada. Oğlum bir sal, götünü siktiğim, sal bir sal sal. Amını götünü siktiğim, bir sal bir sal. Sal bir yarram, bir sal bir sal. Kafanı bez bu sopasıyla vurup patlatacağım şimdi, amını siktiğim, bir salsana la bizi. Şöyle bir fake atar mıyız ya? Yok amına koyayım, vurur bize şimdi. Aha. Oğlum burada da anahtar bulduk da bu salmıyor ki. Aha. Dur bir gitsin, görmüyor bizi amına koyayım. Kör oldu galiba. Allah cezasını verdi. Allah cezasını verdi arkadaşlar. Kör oldu Allah'ın malı. Oğlum gitsene. Hala bekliyor, anasını sikeceğim ben bunun ya. Oğlum gitsene, git artık, git git, amını siktiğim. Bak burada yine bulduk biz. Şeyi de bu salmıyor, hadi git. Ya nasıl gördün onu siktiğim, daha az önce göremiyordun. Ta uzaktan görüyor. Bunun gözü nasıl bir şey amına koyayım, sikeceğim gözünü şimdi ha. Siktir git. Amına koduma bak ya. Amına koduma bak sen. Gözünü siktiğim salağa nasıl çalışıyor bunun gözü amına koyayım. Gözünü patlatıp yedireceğim sana şimdi ha. Arkadaş amına sikeceğim. Oğlum bir çıkmayın bak, bana her şeyi unutturuyorsunuz. Orada ben anahtarı görmüştüm amına koyayım. Orada ben anahtarı gördüydüm. Buradaki şeyi aldık mı, anahtarı aldık, tamam. Şimdi ben bir arkada hem kapıyı açacağız arkadaşlar. Hem de bir anahtarı görmüştüm. Anahtarı şey yapacağız. O anahtarı nerede gördük? Burada bir yerde görmüştük değil mi? Oğlum bir durun, harbi sikeceğim bak ha. Anahtarı görmüştük burada bir yerde. Hani? Nerede anahtar? Anahtar. Oğlum bir sal artık. Şimdi şuraya bakalım. Vallahi. Al bu özürlü şey yüzünden. Aha bura kilitli değilmiş ki. Bir dakika, biz burada mı gördük anahtarı? Anahtar nerede amına koyayım ya? Harbi anahtar yok lan. Anahtar yok. Büyük ihtimalle şuranın bir arkasında arkadaşlar. Burayı hemen açacağım, bekleyin. Şu bir anahtarı alalım. Aha bulduk, tamam. İki tane anahtarımız oldu. Şimdi burayı açalım. Canımızı alalım. Evet. Burayı arkadaşlar tam tur atalım bakalım. Tamamen tüm kapıları açmış mıyız? Ondan sonra orta kısma gideceğim. Bir tam tur atalım. Aman oğlum ya, yine geldi ya. Amına koyayım senin ben. Slender'ın anneni almazsan sikerim ha. Anneni alsana yarram, al al anneni, al al.
Oğlum. Sizin içinizden geçerim bakın, siz beni tanımıyorsunuz. Siz beni tanımıyorsunuz ha. Buralarda bir şey yok. Arkadaşlar ben orta kısma gidiyorum ama buraya baktık mı lan biz? Ananı sikeyim, bir dur bir dur ya. Yanlışlıkla kapıyı kapattık. Şimdi biz burayı hani açmadık zannedeceğiz. Tüm kapıları açtıysak açalım arkadaşlar, yoksa unuturuz. Evet, tam gaz devam. Koş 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 koş. Koş koş koş. Aha, burayı açmamışız. Vallahi burayı da açtık ve 5. defteri bulduk arkadaşlar. Şimdi orta kısma gidiyoruz. Oğlum bir sal artık. Sal artık amına kodum, bir sal sal. Sal ağzına sıçtım sal. Slendrina sal artık bizi. Şimdi arkadaşlar şu koridoru iyice bir kontrol edeceğim. Baştan aşağı kontrol edeceğim bu koridoru. Koş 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 koş. Evet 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 evet. Tam gaz devam, tam gaz devam. Devam. Aha. Evet arkadaşlar bir tane bulduk. 6 oldu. Son iki tane, son iki tane. Son iki tane. Bakalım onları nereden bulabileceğiz. Amına koyayım, buraya kilitli ki. Buraya kilitli ki birader. Buradan bize anahtar verir mi? Anahtar versene kral. Anahtar ver, anahtar. Oğlum anahtar ver, can ver, bir şey ver amına koyayım. Can verdi galiba, şuradaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Canı aldık. Ama anahtar lazım ya. Bir sal yarram, bir sal artık ya. Ananın amına koyayım, bir sal bizi ya. Sal amına koyacağım artık. Salın beni, bir rahat bırakın ya. Evet burayı açalım. Evet arkadaşlar, ağzına sıçayım. Oğlum bak kaç defa çıkıyorsun. Kaç seferdir çıkıyorsun. Seni tutarsan bak amına koyarım ha. Ve sinek gibi kaçıyor amına koyayım. Evet şimdi buraları açtık. Şimdi bu kısma bakalım hemen. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çekmecede büyük ihtimal anahtar çıkabilir. Aha. Arkadaşlar son bir tane bulduktan sonra kaçabiliyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç diyorum amına koyayım. Koş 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 koş. Aha sonuncusunu bulduk arkadaşlar. Evet kaçıyoruz. Evet. Kaçacağız. Koş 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 koş. Slender'ın annesi görmesin bizi. Vurur bizi amına koyayım. Son şeyi de bulduk. Nereden kaçabiliriz? Ya sikeceğim şimdi. Aha tamam tamam tamam. Amına koyayım, Slender'ın ne yapmış lan? Yok, Granny'nin annesi mi bu? Duvarın içine girmiş ya. Raha bak hele. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyoruz. Of, ne oldu oğlum size? Hani kaçamazdım yarram, hani pençeyi sokuyordun bana kaçamazsın diye. Kaçıyorum. Oh, elimi de kolumu da sallaya sallaya. Kaçarım oğlum. Böyle kaçarız oğlum. Böyle kaçarız. Amına koduğum seni. Evet arkadaşlar bitirdik. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.